Kaktüs Akademisi'nden herkese merhaba. Bugün sizlere sukulentler arasında kendine has görüntüsü olan ve sarkıcı özelliğiyle bilinen Sedum Burrito'dan bahsetmek istiyorum. Asıl adı Sedum Morganianum Burrito'dur. Ağırlıklı olarak dış mekanlarda, görece iç mekanlarda da büyüyebilmektedirler. Bol miktarda güneş ışığı severler ve güneş ışığı ile hızlı bir gelişim gösterirler. Isıyı bir yere kadar tolere edebilmektedirler. Ancak yakıcı güneş ışığından pek hoşlanmazlar. Esinti ve gün ışığı en ihtiyaç duydukları şeylerdir. Eğer siz de bir sedum burrito edinmek istiyorsanız ve açık bir mekana sahip değilseniz, bitki için muhakkak doğrudan güneş ışığı alan bir yer belirlemelisiniz ve bitkiyi uygun yerde konumlandırmalısınız. Sedumlar genel olarak etli yapraklı bitkilerdir ve bünyelerinde su depolarlar. Bu sebeple çok sık sulanmaktan hoşlanmazlar. Sulamayı yaz aylarında haftada bir ya da iki kere yapmanız yeterli olacaktır. Kış aylarında ise toprak ne zaman kurursa o zaman sulamanız gerekmektedir. Sulamada esas dikkat edilmesi gereken konu toprağın tamamen kuruması gerektiğidir. Toprak kurumadan su verilmesi halinde bitki kökünün zarar görmesi olası bir durumdur. Toprağı mutlaka iyi drene edilmiş bir toprak olmalıdır. Sadece torftan oluşan topraklar sedumlar için uygun değillerdir. Sarkıcı özelliği sebebiyle seçeceğiniz saksı da çok önemlidir. Askılı bir saksı tercih ederseniz uzadıkça aşağı doğru bir eğilim gösterecektir. Aksi halde bulunduğu zemini kapatacaktır. Yaprakları çok hassas olduğundan temas ile kolay bir şekilde kopabilmektedir. Bu sebeple evcil hayvanların ve çocukların ulaşamayacağı yerlerde tutmanızda fayda var. Bitkiyi çoğaltmak için de iki yöntem uygulayabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi çelik alma yöntemidir. Uzayan dalların ortasından bir bölümden kesip yeni bir saksıya saplama suretiyle ekebilirsiniz. Bir hafta sonra da sulamaya başlayabilirsiniz. İkinci yöntem ise yapraklarını kuru bir yere ya da perlit veya toprak üzerine bırakabilirsiniz. Kısa zaman içinde köklenip yeni yavrular verecektir. Hem görüntüsü hem de kolay bakımı ile harika bir sukulenttir ve yeni bitki bakmaya başlayanlar için de çok zorlayıcı bir yapısı yoktur. Aklınıza takılan bir konu veya sormak istediğiniz bir şey varsa aşağıda yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Gönlünüz neşeyle, eviniz çiçekle dolsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.